Ümitsizlikten sonra nice ümitler, karanlıkların sonunda nice güneşler var. Kalbim ellerinde bir kalem, ister mutluluk yaz bana, ister elem. Vefa nedir bilir misin? Vefa arkanda bıraktığını, giderken yaktığını yabana atmamandır. Vefa, dostluğun asaletine, bir dua sonrası verilen sözlere, hayallere ihanet katmamandır. Vefa, ötelerin sonsuz mükafatı karşısında cehennemi hafife almaman, ulvi güzellikleri dünyaya satmamandır. Mevlana Hazretleri. Kadının bakışı fitnedir. Bu bakışa bir de sesi eklenirse felaket yüz kat olur. Ona karşı durmak Yusufların işidir. Sen verdikçe dost görünen çok olur. İste de gör, hepsi birden yok olur. Sen kendine yetmeyi öğren, tüm dünya malına gönlün tok olur. Kurdun kuzuyu yemeye niyetlenmesinde şaşılacak bir şey yok. Şaşılacak olan odur ki bu kuzu kurda gönül bağlamış, aşık olmuştur. Unutma ki nefret ve kinin ertesi pişmanlıktır ve her canlıya ölüm vardır. İnsan ölür ama ölmeyen insanlıktır. Aslında farkındayım hayatımdaki sahte varlıkların. İstesem bir anda temizlemesini de bilirim. Ama bunca sahteliğin benim samimiyetime ihtiyacı var. Ben Ömer Hançeri. Günahlara kefarettir gönüldeki keder. Niyetler halis olunca ameller olmaz heder. Biraz sabreyle bak, neler göreceksin neler. Mevlam ihmal değil, imtihan eder. Yaren değil, yar ol, sevgilin Mevla olsun. Diken değil gül ol ki aşığın bülbül olsun. Dostuna öyle dost ol ki adını derman koysun. Ey güzel insan, gecen hayırlı olsun. Neyi arıyorsan osun sen.
Kalp denizdir, dilde kıyı. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin düşersin, şaşmam dersin şaşarsın. Öldüm der durur, yine de yaşarsın. Dediler ki gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dedim ki gönüle giren gözden ırak olsa ne olur? Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Sevgiden tortulu bulanık sular arı duru bir hale gelir. Sevgiden dertler şifa bulur, ölüler dirilir. Sevgiden padişahlar kul olur. Bu sevgide bilgi neticesidir. Gönlüm dilime dargın, dilim gönlüme, gönlüm duygularını anlatamadığı için kızarken dilime, dilim anlatamayacağı şeyleri düşündüğü için kızıyor gönlüme. Ne kadar zengin olsan ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denize testiyi daldırsan alabileceği kadar su alır, gerisi kalır. Sen uzattığın eli tutmayan ele mi dargınsın, yoksa onu tutmayacak birine uzattığın için kendine mi kızgınsın? Ey gönül ses etme, bekle, ya nasip de Rabbine bırak. Aşık olun ey insanlar, aşık olun. Kara gözlere değil, kara gözleri yaradana, güle değil, var edene aşık olun. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. Bir şeyi bulunmadığı yerde aramak hiç aramamaktır. Vefayı vefasızda, edebi hayasızda, merhameti vicdansızda aramamak lazım. Her birimiz tek kanatlı melekleriz ve bizler ancak birbirimizi kucaklayarak uçabiliriz. Çok şükür Rabbime. Sanma ki dert sadece sende var. Sendeki derdi nimet sayanlar da var. Allah bana aşkı nasip etmedi diyorsun. Kulağınla değil, yüreğinle dinle. Aşk kapını çalıyor da sen duymuyorsun. Aşk bir uçurumdan düşmek gibidir. Bunun için sevgiliye yar denir.
Mutluluğu sende bulan senindir, ötesi misafir. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme, duydukları senin sesin fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Sütten çıkınca bütün kaşıklar aktır. Önemli olan içinden çıktığın sütü ak bırakmaktır. Ya al götür geri kalanımı ya da gel tamamla eksik yanımı. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. İyi ki geçiyorsun zaman, ya acının derinime işlediği bir anda donsaydın. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Aklın başına geldiğinde pişman olacağın bir işi sakın yapma. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın kendinden başka birini görmez. Bitkinin güzelliği tohumun iyiliğinden, insanın güzelliği ise kalbinin güzelliğinden gelir. İyi değilim demek ne haddimize, her halimize. İstediğin bir şey olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara. Edepli edebinden susar, edepsiz ben susturdum zanneder. Geveze birine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer. Uzaklık deyip dert ettiğin nedir ki sevgili? Biz Yaradan'ı görmeden sevmedik mi? Çok şükür. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Yine gel, yine gel. Her ne olursan ol, yine gel. İster kafir ateşe tapan, putperest ol, yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Yüz defa tövbeni bozmuş olsan da yine gel.
Her şey neye layıksa ona dönüşür. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Her insan bir yağmur tanesi gibidir. Kimi çamura, kimi gül yaprağına düşer. Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Bulutlar ağlamasa yeşillikler nasıl güler? Yarın yaparım deme, bugün de dünün yarınıydı. Ne yapabildin? Kula bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça. Hüzünlerimi hayra çeviren Allah'ım, dilimi duasız, gönlümü sensiz bırakma. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi, iyi niyetlerinizi kabul buyursun inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla. Sürekli söylüyorum, en güzel dua bir dostun bir dostuna habersizce ettiği duadır. Rabbim inşallah o güzel dualarınıza bizleri de katmayı nasip eylesin. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten kıymetli dostlarımsınız. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Yüreğinizdeki Allah ve iman sevgisini dostlarınızla paylaşın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de lütfen kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Saygılarımla.